Merhaba, ben Demir Aytaç. Uzun yıllar profesyonel hayatta, özel sektörde çalıştıktan sonra şimdi ilk yıllardan beri tutku alanım olan edebiyat, daha da derinlemesine Rus edebiyatı üzerine atölyelerde sizlerle beraber oluyorum. Geçen yılda hatırlayacağınız gibi Rus edebiyatı üzerine, Dostoyevski üzerine birlikte atölyeler yapmıştık. Yeni sezonda da Dostoyevski atölyelerimiz başlayacak. Bu sefer Dostoyevski ve yapıtlarının daha derinine ineceğiz. Aynı zamanda Tolstoy'a, Anna Karenina'ya da yer vereceğiz. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında öyle bir dönem var ki bugün dünya edebiyatında başyapıt olarak kabul ettiğimiz birçok eser yirmi yıl içerisinde Rus yazarlar tarafından yazıldı ve adeta birbirleriyle yarışırcasına da okuyucuyla buluştular. Babalar ve Oğullar, Anna Karenina, Savaş ve Barış, Suç ve Ceza ve Karamazov Kardeşler bugün dünya literatüründe en tepede gelen romanlar. Bu romanlardan çok şey öğrenebiliriz. Bunları detaylı bir şekilde hep birlikte arka tasarlarına bakarak, felsefesini, psikolojisini anlayarak sohbet edeceğiz. Romanları daha evvelden okumuş olmanız şart değil. Hangi yaş grubunda olduğunuz da önemli değil. Dostoyevski her an hepimize hitap eden, Tolstoy hayattaki gerçek mutluluğun neler olduğunu bizle çok iyi paylaşan çok kuvvetli yazarlar. Onlardan faydalanmaya, sohbet etmeye hazır mısınız? Yeni sezonda Rus edebiyatında, Dostoyevski atölyelerinde ve Tolstoy'da sizlerle buluşmak üzere hepinizi Umay'a bekliyorum. Teşekkür ederim.